Merhaba arkadaşlar. 3 basamaklı 6AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 16 katı ise A çarpı B kaçtır? 6AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 16 katı. Bunu çözümlüyoruz. 600 artı 10A artı B eşittir 16 çarpı AB. Arkadaşlar şurası 10A artı B aslında AB sayısıdır. Bunu bu şekilde kabul edip karşıya atarsam, çünkü burada da aynısı var. 600 eşittir 16AB eksi AB olmuş olur. Yani 16AB'den bir tane AB çıkarttığımız zaman 15 tane AB olmuş olur. Her iki tarafı 15'e bölersek buradan AB sayısı 600 bölü 15'ten 40 çıkmış olur. Bizden A çarpı B'nin değeri soruluyor. A 4, B 0. 4 çarpı 0'dan cevabımız 0 olmuş olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.